Ol deyince olduranın doksan dokuz adıyla Birkaç Fısıltı kanalımızın Kitaplardan Fısıltılar bölümüne hoş geldin. Bugün değinmek istediğim kitap Bir Çift Yürek. Marlo Morgan'ın yazmış olduğu kitap Klan Yayınlarından çıkmış. üç yüz sayfa civarı olan kitapta e, ilginç bir deneyim anlatılmakta. Şimdi kısaca kitabın içeriğinden, sonra yazarından biraz bahsettikten sonra bendeki etkilerini anlatmak istiyorum. Kitabın hikayesi şöyle. Amerikalı bir yazar olan Morgan, Avustralya'dan bir iş teklifi alır. Amerika'daki koşuşturmacası ve yoğunluğundan sıkılan yazarımız bu teklifi kabul eder ve Avustralya'ya gider. Avustralya'ya gider. Oradaki yerlilere, aborjinlere tıpkı Amerika'daki Kızılderililere yapılan gibi baskı uygulandığını görür. Ve onları araştırmaya başlar. Orada biraz zaman geçirdikten sonra buna ilginç bir davet gelir. Aborjin yerlileri kendileriyle bir deneyim yaşaması için bir mektup gönderir. Morgan da, Morgan da bunu daha iyi kavramak için bu yolculuğa çıkar. Yerlilerden onu almaya gelen kişi ilginç bir şekilde e, alır. Buluşacakları yerden götürür ve yerlilerle buluşacağı yere kadar varırlar. İlk vardıkları yerde üzerinde getirdiği tüm eşyalarını çıkartıp bırakmasını, bir bez parçası giymesini ve yalın ayak bir şekilde yola çıkmasını söyler. Bu deneyim Morgan'a ilginç gelir ama yapar. Ve aborjinlerin içine bir bez parçası ve yalın ayakla girer. Dört aylık bir yolculuk yaparlar. Ee, bu dört aylık yolculukta önceki alışkanlıklarından bayağı bir sıyrılmış olur. Bedeninin onu esir ettiği, şunu yapmazsam olmaz, bunu yapmazsam olmaz dediği ne varsa tüm alışkanlıkları değişmiştir. <clears throat> Ee, bu dört aylık deneyimde uzunca bir yolculuğa, aborjinlerin kutsal saydığı bir dağa giderler. Yolda tabiatla iç içedirler. Yaralandıklarında doğa şifacılarıyla yaraları tamir olur. O dış dünyanın gürültüsü, patırtısı, koşturmacası yoktur. İç içedirler. Ve yolculuk bittiğinde yerliler ona açıklamada bulunur. Ee, biz seni buraya bizi tanıtman ve anlatman için çağırdık der. Asıl davetlerinin sebebini açıklarlar. Şimdi git, bize anlat, e, tabiatla iç içe olmayı, bizim felsefemizi, yaşamamızı, yaşama biçimimizi anlat derler. Morgan da gelir, e, ülkesinde işte bu kitabı yazar, anlatır. Şimdi kitaba dair düşüncelerime geçmeden önce birkaç şeye değinmek istiyorum.
Hikaye gerçek mi değil mi diye birçok tartışma olmuş. Aborjin yerlileri demişler ki bu bizi kullanarak hakaret ediyor, bizi olduğumuz gibi tanıtmıyor diyerek dava etmişler. İlk önce yazar hayır demiş, bu kitabı ben bu deneyimi yaşadım. Gerçekten böyle bir deneyimim vardı. Sonra mahkeme süreci vesaire, en sonunda yazar bunun bir kurmaca olduğunu kabul etmek zorunda kalmış. Yazarın bir başka romanı da Sonsuzluğun Mesajı, Bir Aborjin Bilgeliği diye bir başka romanı var. Ee, yazar hakkında çok fazla bir şeye girmek istemiyorum. Tipik Amerikan e, satış, pazarlama tekniğini kullanmış. Ben yaşadım, böyle güzel deneyimim var vesaire diye. Bunun dışında kitaba dair söylemek istediğim, işte benim okuduğum kitap Klan Yayınlarından iki bin on üçte çıkmış olan kitabı. Görselde gördüğünüz gibi. Şimdi gelelim kitaptan beni etkileyen ve benim hayatıma dair fısıltı olan kısmı. Kitapta kabul ayini var. Bu kabul ayininde hani elbiseyi çıkartıp yalın ayak bir şekilde gidiyor diye. Bu bana Mus, Hazreti Musa'nın Tur Dağı'na çıkarken elbiseni çıkart da gel, e, ayakkabını çıkart da gel hitabına çok benzedi ben, e, bende. Şöyle anlatayım. Dünyadan sıyrılmadan, dünyaya dair şeylerden sıyrılmadan kendini geliştiremezsin. Dünyanın o patırtısından, koşuşturmacasından, dünyaya dair elbiseni çıkartmadan bu yola girip de kendini tanıma ve insan olma yolunda adım atamazsın gibi bir ifadeydi. Bence oraya gönderme vardı. Zaten tüm yürüyüş, tüm yol hikayelerinde, tüm arayış hikayelerinde böyle bir durum var. Bundan başka e, aborjin yerlilerinin diğer insanlara mutant, kendilerine gerçek insan ve yazarımıza çift yürek ismini vermelerine geleyim biraz, değineyim biraz. Diğer insanlara mutant derken şöyle diyorlar. Onlar artık insanlıktan uzaklaşmışlar. Dünyanın koşuşturmacası ve kalabalığında boğulmuşlar. Bu sebeple insanlıklarını unutmuşlardır. Ondan mutantlaşmışlardır artık. Yani organiklikten çıkmışlardır. Biz ise gerçek insanız. Tabiatla iç içeyiz. Tabiatın sesini duyuyoruz. Tabiatı anlıyoruz. Ve dünya e, evreni hissederek yaşıyoruz. Yıldızları görüyoruz. Biz gerçek insanız. Yazarımızda ise <clears throat> dört yıllık, şey dört aylık yazarımızda ise dört aylık yürüyüşten sonra hem bizi anlıyorsun hem mutant insanları anlıyorsun. Aramızda köprü ol. Yani sen çift yüreklisin. İki tarafı da kavruyorsun diyorlar.
Bunlardan yola çıkarak ben de şunu söylüyorum. Hayatın, günümüz teknolojisinin, günümüz koşuşturmacasının bizi getirdiği nokta öyle bir hale geldik ki artık kendi kredi kartı numaramızı bile hatırlayamaz hale geldik. Öyle aptallaştırıldık ki, öyle hissedemez hale geldik ki koşturmacadan kaynaklı. Ayaküstü kültürlerle, ayaküstü zaman geçirmeyle, anlık koşuşturmacaların peşinde, e, tavşan kaç tazı tut misali, paranın peşinde veya egonun peşinde koşmaktan kendimizi dinleyecek, hayatı dinleyecek, tabiatı dinleyecek zaman bulamaz hale geldik. Gitgide de mutantlaşıyoruz. Sürekli pompalanan reklamlarla, sürekli pompalanan sen bu değilsin, daha iyisi olmalısın, şöyle olmalı, böyle olmalı mesajlarıyla kendimizi kaybediyoruz. Gerçek insan olmak istiyorsak eğer, bazı şeyleri sorgulayarak kendimizi, neden yaratıldığımızı, tabiatın işleyişini ve burada bizim rolümüzün ne olduğunu idrak ederek hareket etmeliyiz. Bir Çift Yürek kitabından aldıklarım bu kadar. Ee, İnsanın dört zindanı Ali Şeriati ile birleştirecek olursak aslında ikisi de aynı şeyi farklı bir dille söylüyor. Biri roman olarak söylüyor, biri bilimsel konferans olarak söylüyor. İkisi de bir yolculuk yapmamız gerektiğini söylüyor. Ali Şeriati zindandan çıkmamız gerektiğini, kalıplarımızı kırmamız gerektiğini söylerken Bir Çift Yürek'te de aynısı var aslında. Yani bir yol var ve bu yola girmek için tüm elbiselerinden soyunman gerekiyor. Yani dış dünyanın etkilerini kırman gerekiyor ve o yoldaki acılara katlanman gerekiyor. Eğer sen de benim gibi kendini arama yolunda, kendini bulma yolunda, kendine dair bir şeyler dinleyip kendini daha iyi idrak etmek istiyorsan Bir Çift Yürek kitabına da bakmalısın. Bunun dışında herkes bu yola dair, herkes değil aslında. Kendini arayan insan bir şekilde dış dünyanın ona yüklemiş olduğu seslerden, gürültülerden sıyrılarak kendi iç dünyasına dönüp kendini idrak etmeli ve o yürüyüşe çıkmalı. Eğer çıkmazsa gitgide mutantlaşır, gitgide hayat anlamını kaybeder, gitgide ne olduğunu bilmez. Bu sebeple ilk önce varlığının sebebini anlaman gerekiyor. Varlığın sebebini anlamak için de bilgelerden tavsiyeler dinlemek gerekiyor. Benim kitaplarla anlatmak istediğim şey de tam olarak bu. Benim aldığım tavsiyelerin, benim hayatıma dair etkilerinden bahsederek belki senin hayatında da bir şeylere sebep olur diye söylüyorum. En başından da söylediğim gibi maksadım Akıl vermek değil haşa. Çünkü bu yürüyüş herkesin kendisine has bir yürüyüş. Bu yürüyüş bireysel bir yürüyüş. Evet, birçok kişiyle bu yürüyüşte yan yana olacağız ama deneyimler bize ait olacak. İkimiz aynı noktaya baksak bile gördüğümüz şeyler farklı olacak. Bu sebeple bu yürüyüşten korkma, adım at. Evet, biraz kork, biraz canın yanabilir, biraz tedirgin olabilirsin. Alışık olduklarını değiştirmek zorunda olabilirsin. Konfor alanından çıkmak zorunda olabilirsin. Ama her halükarda bu yürüyüşü yapmak zorundasın. Bu yürüyüşü yapmazsan gitgide mutantlaşır, özünü kaybeder ve sonunda antidepresanlara bağlı yaşayan bir adam haline gelirsin, bir bayan, bir kadın haline gelirsin. Günümüzün en temel problemi de bu. Hmm. Yine buna dair ufak bir şey daha söyleyip <clears throat> bu konuşmayı bitirmek istiyorum. Kızılderililerle yürüyüş yapan biri, biri şaşırıyor onlar durunca. Neden durduk? Daha yolumuz var diyor. Hayır diyor. Bedenimiz çok hızlı gitti. Ruhumuzun ona yetişmesini bekliyoruz diyor. Yani biz bedenlerimiz o kadar fazla hareket ediyor ki artık ruhumuz yetişmekte zorluk çekiyor. Eğer kuşun kanadı gibi teknik işlerimizi ve ruhi işlerimizi, manevi yönlerimizi dengeli hareket ettirmezsek uçamayız, takılıp kalırız, bocalar dururuz. Umarım bocalamamak için e, faydası olmuştur. Umarım madde ve mana kanadını dengeli çırparız. E, bu kitapta aldığım fısıltılar bu kadar. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki kitaptan fısıltılar bölümünde görüşmek üzere. Kal sağlıkla.